Merhaba arkadaşlar. Bugün size nerede ne yetişmez, hangi ağaç yetişmez onları anlatmaya çalışacağım. Bu gerçek bir tecrübedir. Yan tarafta Ercan abinin bahçesi burası. Ercan abi pek ilgilenemedi burayla. Ama kendi kendine yetişen ağaçlar var gördüğünüz gibi. Mesela şu üsttekiler ıhlamur. Bunlar çok güzel büyüdü, yetişti. Anjelik erikler var. Şeftaliler var. Kayısı var. Kiraz var. Ayva var. Bunlar pek bakım olmamasına rağmen gayet güzel yetişti. Bakım olmasından kastım şu. Dikildikten sonra damla sulaması yapıldı. Ama ne gübre atıldı doğru düzgün, ne işte otları temizlendi. Hiçbir şey yapılmadı. Doğanın kendi haline bırakıldı. Şimdi burası biraz eğimli bir arazi gördüğünüz gibi. Alt tarafa doğru yürüyoruz. Bu alt tarafta seksen tane ceviz ağacı vardı. Bu cevizlerin bir kısmı tuttu ilk önce. Sonra kırk civarındakiler tutmadı, çürüdü. Ondan sonra iki yıl sonra tekrar o işte kırk civarında tutmayan ceviz söküldü. Onların yerine yine ceviz dikti Ercan abi. Ama yine bakım yapmadı. İşte bak gördüğünüz gibi şu ceviz mesela son kalan cevizlerden birkaç tanesi. Bu da ölmüş. Birkaç tane yaprağı kalmış. İşte bu boş alan hepsi cevizdi. Bakın şu önümüzdeki hiç böyle yaprağı bile kalmamış. Bunlar öyle yine. Çoğunun kökü bile artık yani kurudu, kırıldı. Odun gibi oldu. Buradaki bizim tahminimiz şu. Tahminimiz değil de yüzde yüz emin olduk diyebilelim. Burası biraz eğimli bir arazi olduğu için yukarıdan ee, sular akıyor. Burada şu gördüğünüz bakın önümüzde yine var. Şu var. Kökleri kurudu bunların. Kurudu demeyelim, çürüdü. Yani çok fazla su olduğundan dolayı çürüdü. Zaman içinde hemen hemen hiç kalmadı. Hepsi böyle çürüdü gitti. Şurada iki tane sağlam kalan var. O da sağlam kalan derken çok sağlıklı değil ama şu an hala yaşıyor. Onların da biraz böyle hani kenarda sette kaldığı için çürümedi. Buradan da anlayabiliyoruz. Demek ki diyoruz ki su basan yerlere ceviz dikmeyelim. Şimdi Ömer abiyi gördük uzaktan. Onun yanına doğru yaklaşalım. Ömer abi de bizim iki yan e, komşumuz. Orada yaşayan, daimi yaşayan köylü abimiz. Çok çalışkan bir abimiz.
Evet Ömer abi, ne yapıyorsun burada şimdi? Hoş bulduk.
Valla
Bunlar ne abi?
tersaneden tahta getirdim, bunlar çivileri söküyorum ben.
E orada ne var?
Nerede?
Şurada bir şey mi yaptın?
Yo, orada tahta yığıldı işte, üstünü örttüm.
Ha, tahta yıkılıyor. Samet'im nereye kaçıyorsun? İyi bak bakalım. E şimdi ne yapacağım bu tahtaları?
Lazım mı?
E lazımdır muhtemelen de aklında bir şey vardır yani.
Köye motora bir burluk yapacağım.
Ha, tamam. Ben o zaman şu kaydı durdurayım mı Ömer abi?
Dur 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 boş ver. Çek.